I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Kabakta ve başta görmüş olduğun gibi iki bin üç win streak hesabından Random duo gireceğim. Aynen öyle. Ama öncesinde hemen mega kumbaramızı açalım abi. Fullledik, bütün kumbarayı fullledik. Gerekli zaferleri aldık. on üç galibiyet, harika bir galibiyet. Win streak hesabında yüz altı mücevher, beş yüz sekiz altın ve iki yüz on üç güç puanı. Evet, gerçekten şu an ilk defa beni tanıyan arkadaşlar varsa, e, şöyle arkadaşlar, iki bin üç win streak'imiz var e, oyunda. Yani iki bin üç maçtır peş peşe oynamış olduğumuz maçları kaybetmedik, kazandık. Bu videoda da sizlere birlikte Random duo gireceğiz. iki bin üç win streak olan hesapta. Patlama ihtimalimiz var. Gizemli attı. Umarım karakter gelir. Allah kahretsin. Bakalım neler olacak. Şu an açıyoruz abi şeyleri. Star hediyelerini. Yalnız kaç tane star hediyesi kaldığı gözükmedi. Bana da abi şu an boyuna pasos e, istek spamlıyorlar. Odaya, oda davet atıyorlar boyuna. Kaçtır videoyu sonlandırdım, başlattım falan. <laughs> Gidiş yapabilmek için. En sonunda biri geldi, ona tamam dedim artık salın beni diye. Ender. Gizemli. Aha. Aa, Aksi Aç Barley. Altın Barley'miş. Neden böyle dediysen. Tamam, güzel. Ana hesabı da sporcu bul geldi biliyor musunuz? Az önce onu açtım. Destansı. Ender Ender Ender. Hani sıralamada ikiye girdiğim için bana bir ekstra ödül vermesi lazım. Süper Ender attı. Ya bu kumbaradan hiçbir şey gelmiyor ya. Siz... Abi vallahi bir şey gelmiyor. Elon Nes, Taha. Arkadaşlar görüşürüz. Hani konuşamayacağım. Şu an videodayım. Şimdi rahatsız etmeyi aldım. Random giriyoruz. Videonun konsepti. Okey. Kafatası deresi. <gasps> Abi çok tehlikeli harita. Abi çok tehlikeli harita. Eyvah. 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 <laughs> Eyvah. Abi bu hayatta heyecan olması lazım. Heyecan olmazsa olmuyor. Beni çekmiyor. Oğlum inşallah patlamayız lan. Yıldız gücü aksesuarına bakalım. Ne abi? üç saniyeli gölge alemine girer. Bu çok önemli. Bir düşman ışınlandıktan sonraki saldırısı ekstra bin iki yüz hasar verir. Bu ne? Bir düşman süper dolu menzilinde olduğunda yüzde yüz on beş. Yok canım. Yok, buna, buna gerek yok. Ha, bir dakika. Abi bize, bize aksesuar lazım. Bize yemişim hasarını. Bize abi aksesuar lazım. Benim gizlenmem gerekiyor. Benim gizlenmem gerekiyor. Heh, heh, tamam. Hazırız. Çifte, çifte, çifte sallaşma. Aa, iki bin üç B G Bilek Gücü Klan Başkanıyız burada. Devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Woohoo! Herkes B G. Kumbarayı da fullledik. on yedi gün sonra gelecek. İnşallah internet gitmez. İnşallah herhangi bir şey olmaz. Ya Allah. Bismillah. Vallahi girdik. Gerçekten girdik. Hadi bakalım. Let's go.
Sanki bot gibi duruyorlar. Ama dikkatli olmamız lazım. Eski botlar gibi değil bu oyundaki botlar. Yanıma Sprout attı. Sprout attı yanıma. Güzel. Sen onu al kardeşim. Benim olabildiğince dikkatli oynamam lazım bu arada. Tamam, oraya mı gideyim ben? Oo, onu alamam, onu alamam. Riske gerek yok, riske gerek yok. Bekliyorum abi. Harikasın. Oğlum Sprout. Allah'ına kurban. Onu, onu ne at, ne gerek vardı kanka onu atmaya? Aks bastım abi. Yanına doğru gidiyorum şu an. Pem neredesin? Aslan Pem. Oy, <laughs> tehlikeli lan. Tehlikeli. Ya böyle çok reaksiyon gösterdiğimi zannediyor çocuklar. Küçük çocuklar. E, kanalı izleyenler. Ama bilmiyorlar ki kendi zafer serileri on, on beş. Yani yenilsem ne olacak? on on beşi yaparsın zaten. Burada Allah cezanı versin Sprout. Burada dört aylık beş aylık emek var. Burada var ya, her yayın gerilimli, stresli olan oyunlar var. Ya kendi abi tuzu kuru. Botlarla oynuyor zaten bilek gücü. Ne olacak? Yenilse de sanki çok mu umurumda sanki? Benim umurumda kardeşim. Benim çok umurumda. Benim yenilmemem lazım. Benim serimin patlamaması lazım. O yüzden bu tarz videolarda, bu tarz konseptlerde heyecan için, gerilim için, yani şu zafer serisi böyle olmasa var ya, tabii ki hiç şey olmayacak. Hani normal ha, hiç yenilmeden var ya, ben yüz maç bile kazanırım böyle e, beş yüz kupaya kadar duoda hiç kaybetmeden. Evet. <laughs> iki bin dört oldu serimiz. Harika. Ee, devam abi. Sprout tekrar oyuna vermedi. Bilmiyor iki bin dört seriyle oynadığını. Ender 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 güzel. Bir maç daha girelim. Evet, ne yazıyorlar? Tamam, klandan atmak işi yok kardeşim. Klandan atmak işi yok. Bu klana girelim. Bak klan kapalı zaten. Sen çıkmadığın sürece klandan atmak işi yok. Bura B G klanı. Bir maç daha doymadık. Bir maç daha iki bin dört. iki bin beş yapacağız seriyi. <laughs> Hadi bakalım. Evet, nasıl rakipler geliyor? Rakipler çok önemli. Ha bak bak. Bak, ilahi güç milahi güç yazıyor. Bunlar sıkıntı. Bunlar sıkıntı. Yanımda Melody var. Buraya gelirler mi? Geldi. İleri geldi. Dur kanka. Dur kardeşim. Dur kardeşim. Heyecan yapma. Aks bastım. Ne olabilir ki? Ne olabilir? Canım yarıya gitti. İyi bari, güzel. <laughs> Devam. iki bin beş seri yapacağız. Şu an bir kişi bizi izleyebiliyor. O kadar arkadaşlık çekilişi yapıyoruz yayında abi. Oğlum Mike falan gelirse direkt aksesuar basacağım ha. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, alışverişler kardeşim. Evet. Devam ediyoruz. Aşağıda yedi yüklü biri var. Ne yapıyorsun Lili? Oo, bir dakika bir dakika. O kim abi? Sen kimsin kardeşim?
Şurada biri var mı? Ohoho, dört kavurdım ekstradan. Evet. Batçı abi gel. Selam. Oğlum uçuşa geçti lan. Nereye uçuyorsun lan eşek? Ulan Melodi nasıl ölürsün lan sen? Bak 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 şuna bak. Şuna bak lan. Gel gel. Dur kardeşim dur. Orada duracaksın. Gel Amber, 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 Amber gel. <laughs> Oğlum iyi vuruyor ha. Benim en acilinden süpere ihtiyacım var. Eee kanka. Yakıyorsun oraları. Ha? Eee kardeşim. Ulan Janet sen ne ne kadar gıcık bir şeysin abi öyle. Oğlum seni var ya. Geliyorum. Al bakayım, al bakayım. Bu emojiyi çok seviyorum abi. Bayılıyorum bu emojiye. Evet. Serimiz iki bin beş oldu. iki bin beş oldu. Let's go. Yes. iki bin beş. Tekrar oyna diyor. Ama yok kanka. Bizim kumarımız burada biter. Biz gidiyoruz. Bize müsaade. Evet. E, iki bin beş kazanma serisi yapmayı başardık. İlk maça bot geldi. İkinciye normal oyuncular geldi. Janet'ı gördünüz zaten neler yaptığını. Ee, burada benim yapmış olduğum şeyin basit olduğunu düşünen varsa Hodri Meydan, biz buradayız, yayınlardayız, Discord'dayız, Instagram'dayız, TikTok'tayız, Twitch'teyiz. Her yerden bize ulaşabilirsiniz. Varsa abi iki bin beş kazanma serisine yaklaşan birisi bize ulaşabilir. Ee, burada benim yapmış olduğum mücadelenin aynısını bu zafer serisine geldiğinde yapabilir. Hani ben bu yan hesabımda bile, bak yan hesabımda bile iki tane benim rank otuzum var. Hadi göstereyim abi. O kadar yani eskiden bu oyunu zevkle oynuyordum. Şimdi heyecan arıyorum abi. Oyunda yapabilecek olduğum her şeyi, neredeyse her şeyi yaptım. Nerede abi o rank otuz? Enderlik mi? Aa özür dilerim, bu win streak hesabı. Burada otuzumuz yok. Burada en çok kupa ikinci yan hesabımda otuz rank yapmıştım. En çok kupa yirmi dört rank B. yedi yüz kupaya kadar geldik. Başka yirmi üç rank Charlie'miz var. Nita'mız yirmi dört rank. Bak hani bayağı bir kupa çıkmışız bunlara. Bak belli yere kadar da düşmüşler zaten. Ha bu bizim win streak hesabımız. Gel abi ana yan hesabımıza. Ana hesap, ana yan hesabımız nerede? Bak ana yan hesabı. O bile kırk bin kupa. Ana hesap yetmiş beş bin kupa. Master falan zaten. Görüyor musunuz? otuz rank. mister P otuz rank Brock. Artık sıkıldık da. Çok oynadık abi. Ranklara bir sürü rank kastık zaten. Ana hesap, ana hesapta aha, aha, gel ana hesaba. Onda zaten az önce açtık şeyi, kumbarasını. Hani farklı şeyler aramaya çalışıyorum. Solo giriyorum, duo giriyorum. Belki savaş topunda da random girerim. Sıkıntı yok. Aa en çok kupa. Aa yapmışız burada da bir şeyler ha. Her şey kıpkırmızı, masmavi. Önceki istatistikler bak burada da abi yapmışız abi bir şeyler. Bak ah.
Daha, daha, daha ne yapalım, yeter de. Abi bir sürü bir sürü oynadık bu oyunu. Hani farklı şeyler aramak istiyorum ben artık. Hani dört beş yıldır bu oyunu oynayıp her gün neredeyse video atıp kanala sizlerle e, yap-, ya, yapmış olduğum şeyleri paylaşıyorum. Ve bu videoda da e, Winstreak hesabında, iki bin Winstreak hesabında duo modunda random girdik. Aynı videonun kapağında ve başta görmüş olduğun gibi. Ve sen değerli dostum, eğer bu hesaptan eklenmeni istiyor ve beni canlı olarak izlemek istiyorsan, bu şansı yakalamak istiyorsan yayınlarımıza gel. Her gün yayın açıyoruz. Burada iki yüz sekiz arkadaşım var. Belki üç dört tanesini tanıyorum. Geriye kalanını tanımıyorum. Hepsi yayından yapmış olduğumuz çekilişlere katılıp Bilek Gücü T V chat'e yazıp oradan eklemiş olduğum arkadaşlar. Öte yandan görüyorsunuz bir sürü kişi var. I D'den ekliyorum. Bir de bak I D'den. Yanda resim varsa onlar silinmeyecek. Diğerlerini sileceğim söyleyeyim. Çünkü herkese ben I D'den istek atıyorum. Onların kabul etmesi lazım. Ben Semih. Sonraki da görüşürüz. Ne yapmam gerekiyor? Söyle. Nasıl bir şey yapalım bu Winstreak hesabında? Aşamalı mı oynayalım? Ee, ne bileyim, soygun mu girelim? Bir şeyler söyle, onu yapalım. Tamam? Hoşça kal. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. You just make it up, 'cause reality will never be good.